Merhaba arkadaşlar. İkinci haftanın ilk videosunda yine birlikteyiz. E, kitabımızda sayfa üç yüz dörtte örnek yedi nokta iki altında bir uygulama var arkadaşlar. Şimdi bu uygulamada e, akımın harmonik bileşenleri bize verilmiş. Aynı zamanda gerilimin harmonik bileşenleri verilmiş arkadaşlar. Bunlar ne? Lineer olmayan bir yüke ilişkin arkadaşlar e, değerler. Şimdi değerleri önce yorumlayalım. E, şurada görmüş olduğumuz arkadaşlar e, yüz birinci harmoniye ilişkin akımın birinci harmoniye ilişkin tepe değeri, etkin değeri değil. Aynı şekilde açısı arkadaşlar eksi sıfır virgül elli üç radyan olarak verilmiş. Bunların hepsi radyan arkadaşlar, bunu unutmayalım. Bunlar radyan. Sonra yirmi nedir? beşinci harmonik, akımın beşinci harmonik bileşeninin tepe değeri. Açısı sıfır virgül kırk dokuz radyan. Bu şekilde arkadaşlar toplam beşinci, yedinci, on birinci, on üçüncü, on yedinci ve on dokuzuncu harmonikler var ve bununla ilgili tepe değerler verilmiş, maksimum değerler ve açı değerleri verilmiş radyan olarak. Aynı şekilde arkadaşlar gerilim bakalım. Birinci harmoniğimiz üç yüz kırk tepe değerli, açısı sıfır. Beşinci harmoniğimizin gerilimi, gerilimin tepe değeri on, açısı eksi bir nokta on altı radyan şeklinde verilmiş arkadaşlar. Bizden istenen ne? Her bir harmoniye ilişkin aktif gücün değer ve yönünü, şebekeden yüke aktarılan net aktif gücü ve yüke ilişkin güç faktörünü bulunuz. Aslında arkadaşlar şöyle de bakabiliriz buna. Ee, ben bu yükün girişine e, bir wattmetre bağlasam, bu wattmetre arkadaşlar tüm harmoniklere duyarlı olduğunu düşünelim. Bu wattmetre ne gösterir sorusu. Ya da bu yükün girişine bir reaktif güç ölçen varmetre bağlasam, bu varmetre ne gösterir sorusunun cevabını hep beraber arayacağız arkadaşlar. Bir de yüke ilişkin güç faktörünün değerini bize soruluyor. soruluyor. Hep isterseniz arkadaşlar hep beraber bu sorunun cevaplarını şimdi tek tek cevap verelim. Arkadaşlar P bir biliyorsunuz V bir çarpı I bir çarpı kosinüs fi birdi. Buradan V birden kastımız ana harmoni ilişkin e, gerilimin etkin değeri. E, akımdan kastımız ana harmoni ilişkin akımın etkin değeri. E, fi'den kastımızsa ana harmoninin gerilim açısıyla e, ana harmoninin gerilim açısıyla evet ana harmoninin akım açısı arasındaki faz farkı. Şimdi arkadaşlar bakalım yüz tepe değerde ana harmonikte kök ikiye böldük değil mi? Arkadaşlar burada görüldüğü gibi yüz bölü kök iki. Neyi verdi bize? Bu V bir verdi arkadaşlar. Bu V bir değil mi? Akıma ait olan neydi? üç, e, pardon ve gerilime ait olan üç yüz kırktı. üç yüz kırk bölü kök iki arkadaşlar burası. Akıma ait olan yüz bölü kök iki. Bu da akıma ait olan da bu arkadaşlar. Şimdi gerilim açısından akım açısını çıkaracaksınız. Fi V eksi fi arkadaşlar. Unutmayın. Tersini yaparsanız sonuç yanlış çıkar.
Fi V eksi Fi I, değil mi? Tabi buradan kastımız ana harmonik olduğu için buna fi V bir diyelim. Buna da fi I bir diyelim. Şimdi arkadaşlar bakalım gerilimimizin açısı kaç? Bakın omega t'nin yerinde bir şey yok. sıfır derece. Bunu sıfır koydum buraya. Bunun değeri kaç arkadaşlar? Eksi sıfır elli üç radyan. E bir de eksi formülden geliyor. Şu formülden değil mi arkadaşlar? O halde eksi eksi artı yapar. Bunu yerine koyarsak arkadaşlar ana harmoniğin on dört nokta altı yüz altmış sekiz kilowatt olduğunu ya da on dört bin altı yüz altmış sekiz watt olduğunu görürüz. Şimdi arkadaşlar ikinci harmonik, beşinci harmonikti biliyorsunuz. Beşinci harmonik için bu işlemi yaptığımızda bakın dikkat edin arkadaşlar, beşinci harmonik eksi çıktı. Bu ne demek arkadaşlar? Şebekeye bu, te-, bu denli bir güç basılıyor demektir arkadaşlar. Neden? Çünkü P negatif çıktı. Yani burada bir üretici var demektir. O halde arkadaşlar P negatif çıktı. Yani beşinci harmonik gücü basılıyor. Sanki arkadaşlar müşteriyi kaldırın, sanki müşterinin oraya beşinci harmonikte bir santral kurmuş olun. O elli hertz üretmesin de arkadaşlar iki yüz elli hertz üretsin ve şebekeye güç bassın. Tamam mı? Böyle düşünün arkadaşlar. Bir sonraki değerimiz yedinci harmonik. Yine bakın benzer şekilde yapmışım. Formülü koymamışım. Buna benzer yapın arkadaşlar. Yine eksi çıktı bakın sevgili arkadaşlar. Gene eksi. P on bir gene eksi çıktı. P on üç gene eksi çıktı. Değil mi? P on yedi eksi çıktı. P on dokuz eksi çıktı. O halde ana harmonik dışındaki tüm harmoniklerin burada eksi çıktığını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Heh. Şimdi bu şu demek değil arkadaşlar. Şunu da unutmayın. Tüm ana harmonik dışındaki harmonikler negatif çıkar değil. Şundan dolayı değil arkadaşlar. Size komşu yükten, harmonikli bir yükten size de herhangi bir harmonik gelebilir. Bu durumda sizin oraya bastığınız harmonikle komşunun size basmış olduğu harmonik hangisi güçlüyse onun e, gücü baskın gelir. Dolayısıyla bu harmoniklerden bazıları pozitif çıkabilir. Bu durumda pozitif çıkıyorsa o dışarıdan size harmonik geliyor demektir. Eğer negatifse siz dışarıya harmonik basıyorsunuz demektir arkadaşlar. Bu önemli bir konu. Dikkatinizi çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bunları yaptık. Bütün harmonik güçlerini bulduk. Ana harmonik dışındakileri negatifmiş bu problemde. Değil mi? Şimdi arkadaşlar P net neydi? Bütün e, ortalama güç dahil hepsinin e, harmonik bileşenlerinin toplamıydı. Bu sistemde V sıfır ve I sıfır olmadığı için P sıfır yok. Dolayısıyla birinci harmonikten başladık arkadaşlar ve P neti on dört bin beş yüz elli yedi watt olarak bulduk. Tamam mı arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Ana harmonik on dört bin altı yüz altmış sekiz, ana harmonik yani P bir, değil mi? P net ise yani wattmetrenin ölçtüğü toplam aktif gücü arkadaşlar. Bakın wattmetre bunu gösterir. Wattmetre bunu göstermez. Eğer sizin wattmetreniz yalnızca ana harmoniye duyarlıysa o zaman on dört bin altı yüz altmış sekiz watt gösterir ama tüm harmoniklere duyarlı bir wattmetre on dört bin beş yüz elli yedi watt gösterir. Şimdi arkadaşlar bunu yorumlayalım bakın.
Bu görmüş olduğumuz eksi değer şebekeye basılıyor. Şebekeye basılıyor değil mi? Şebekeye basılıyor. Hepsi şebekeye basılıyor. Peki ben buraya bir santral kurmadığıma göre bu yedi çarpı elli üç yüz elli hertzlik santral, on bir çarpı elli beş yüz elli hertzlik santral ve diğerleri. Kim kurdu bu santralleri, buradaki şebeke enerji basıyor? Hiç kimse kurmadı. Peki bunlar gücü nereden buluyorlar arkadaşlar? Değil mi? Sorunun cevabı şu arkadaşlar. Bakın ana harmonik gücü geliyor içeriye şebekeden. Yani kebandan biz bunu çektik mi arkadaşlar? Neyi çektik? Bu gücü çektik kebandan. İçerideki nonlinear yük bunun şu güçlerin mutlak değerlerinin toplamı kadar kısmını tabiri caizse araklıyor arkadaşlar. Bozuyor ve şebekeye geri basıyor. O halde şu görmüş olduğumuz değerler arkadaşlar, şunların toplamı. Yani ne demek şunların toplamı arkadaşlar? on dört bin altı yüz altmış sekiz eksi on dört bin beş yüz elli yedi watt değeri bizim nonlinear yükün bozarak şebekeye geri bastığı beşinci, yedinci, on birinci, on üçüncü, on yedinci, on dokuzuncu harmonik bileşenleridir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nonlinear yük e, zarar vermektedir. Neye zarar vermektedir? Kebandan çektiğim güce zarar vermektedir. Ben kebandaki santrali bana elli hertz versin ve müşterimi ben bununla besleyeyim diye yapmıştım. Ama kebandan çektiğim bir, kıs-, bir kısım gücü bu nonlinear yük kullanmadığım frekansa dönüştürerek şebekeye basmaktadır. Ve bu frekans şebekeye giden bu frekanslar arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz frekans güçleri şebekedeki yüklere zarar vermektedir. Değil mi? O yüzden devlet istemektedir ki sizden benim senin e, diyelim ki fabrikanda bu, bu güçler var. Bu on dört bin altı yüz altmış sekiz eksi on dört bin beş yüz elli yedi watt gücü var ve şebekeye basılmak üzere hazır. Diyor ki devlet size, kardeşim diyor, girişe bir filtre bağla. Bu gücü benim fir, benim müşterilerime, yani Türkiye Elektrik Kurumu'nun müşterilerine verme. Bu yasak diyor. O yüzden arkadaşlar toplam harmonik distorsiyon diye bir büyüklük tanımladık değil mi? Toplam harmonik distorsiyon sizin aslında toplam harmonik distorsiyon V, toplam harmonik distorsiyon I diye kavramlarımız var değil mi arkadaşlar? Bu V ve I değerleri sıfırdan farklı olduğu zaman siz sisteme enerji basıyorsunuz demektir değişik frekanslarda değil mi arkadaşlar? Bu da devlet tarafından istenmediği için devlet diyor ki sana şu standartlarda diyelim ki mesela T H'den üçün altında olmalı diyebilir. Bazı yüklerde beşin altında olmalı diyebilir. O kadar bir tolerans tanıyor arkadaşlar size iş yerlerinde. Biliyorsunuz şeylerde, evlerde böyle bir şey yok ama olmalı aynı zamanda tabii. Dolayısıyla arkadaşlar şu görmüş olduğumuz fark kadar şebekeye biz zarar veriyoruz eğer filtre kullanmaz isek. Şimdi arkadaşlar etkin değere bakalım. Maksimum değerlerin köklerine böldük. Neydi arkadaşlar V etkin değer? Yani R M S voltmetre'ın ölçtüğü değer arkadaşlar neydi?
üç yüz kırk bölü kök iki birinci harmonik. on bölü kök iki ikinci harmonik. on beş bölü kök iki üç, üçüncü harmonik. Neyse o harmonik numaralar arkadaşlar. Hepsini topluyorduk. Kareden alıp topluyorduk. Karekök alıyorduk arkadaşlar. Bu bana ne veriyordu? Gerçekten benim e, cihazımı zorlayan gerilimi veriyordu. Değil mi arkadaşlar? Bakın şu görmüş olduğumuz değer ana harmoniğin etkin değerinden çok daha büyüktür arkadaşlar. Bakın hep çünkü topluyoruz ve çünkü karesini alıyoruz ya. Su topluyoruz. Güç gibi değil bakın. Güç de burada arkadaşlar eksi değerleri azaltıyor. Ama harmonikler gerilimi yükseltiyor. Bu durumda harmonikli sistem gerilim zorlaması akımında, bakımından izolasyonu zorlayıcı bir etkiye sahiptir. Bunu asla unutmayalım arkadaşlar. Gelelim akıma sevgili arkadaşlar. Bakın aynı şey akım için geçerli. Tüm harmonikler e, telden geçtiği için tel kesitini zorluyor. Bu durumda siz harmonikli bir sistemde daha kalın tel kullanmak zorundasınız. Kullanmazsanız yalnızca ana harmoniye dönük bir tel kesiti belirlerseniz tel kesiti yetersiz kalacağı için tel yanar arkadaşlar. O halde unutmayın bunu. Burada da zarardayız. Bakın dikkat edin. Tel kesitini yükseltmek zorundayız. yetmiş üç nokta iki amper geçiyor. Ben true, ara, true R M S ampermetre bağlarsam true R M S ampermetre bu durumda arkadaşlar yetmiş üç nokta iki amper ölçer. Değil mi? Gerçek akım yüz bölü kök iki idi değil mi? Bundan çok daha yüksek yetmiş üç nokta iki amper. Dolayısıyla yine zarardayız. Bakın harmonik yine bize zarar verdi. Şimdi gelelim arkadaşlar problemdeki son isteme güç faktörü değerine sevgili arkadaşlar. Güç faktörü neydi? P net bölü V çarpı I'ydı. P net'i bulduk arkadaşlar. Değil mi? Az önce. V ve I da bulduk. sıfır nokta sekiz yüz yirmi üç bulduk güç faktörünü arkadaşlar. Kosinüs fi değil. Bunun sebebini açıklamıştım biliyor, biliyorsunuz arkadaşlar. G F yük. Şimdi arkadaşlar bu ne demek biliyorsunuz? Ben bunun inverse hesap makinesinde inverse kosinüsüne bassam bana diyelim ki elli yedi derece versin. Tamamen sallıyorum arkadaşlar. Bu elli yedi derece nedir diye sorarsanız arkadaşlar hiçbir şeydir arkadaşlar. Bunun sakın ters e, inverse kosinüsüne bakıp kosinüs fi mantığıyla fi bulmaya çalışmayın. Bulduğunuz fi'nin hiçbir anlamı yoktur arkadaşlar. Çünkü bu fi yani elli yedi derece sallıyorum. Kaç derece olduğunu bilmiyorum şu anda. elli yedi derece hiçbir şey ifade etmez. Akımla gerilim arasındaki faz farkı değildir. Peki o zaman sıfır nokta sekiz yüz yirmi üç nedir arkadaşlar? Cevap şu. Sistemin verimidir arkadaşlar. Ne verimi? Çünkü ben sant kebanın için yapıyordum. Bana P gücü aktarsın diye değil mi arkadaşlar? P gücü versin diye değil mi? Peki kabloları, kabloların için koyuyorum. İçinden P gücü aksın diye. Şimdi benim kablomda hangi güç akıyor arkadaşlar? Q akıyor mu? Akıyor. Distorsiyon voltamper dediğimiz harmonik gücü akıyor mu? Akıyor. O halde arkadaşlar şu ikisinin durumu benim sistemi verimsiz kılar. O halde arkadaşlar şu değer Q artı D distorsiyon volt amper gücü yani bozulma gücü ne kadar büyükse sistemde şu değer birden o kadar uzaklaşır sevgili arkadaşlar. O halde bu değerde olumsuz şey nedir? Bir Q bir D. Peki ben bu Q'yu nasıl azaltabilirim? Kompansasyon yaparak azaltabilirsiniz. O halde bu sekiz yüz yirmi üç diyelim ki sıfır nokta dokuz oldu. Ama harmonikleri yok etmedikçe yani filtre kullanmadıkça bunu asla bir yapamazsınız. O halde sıfır nokta sekiz yüz yirmi üçü bire, bire e, yükseltmenin tek yolu var arkadaşlar. Hem kompansasyon yapmak hem de filtre kullanmaktır. Bazen filtre öyle bir yaparız ki e, hem kompansasyon yapar bu filtre hem de arkadaşlar harmonik e, görevi görür. Bununla ilgili problemi ileriki haftalarda ben size anlatacağım. Sonuç olarak arkadaşlar bu söylediğim şeyler önemli. Lütfen buna dikkat edelim. Arkadaşlar bir diğer problemimiz de şu. Üçgen yıldız bağlı bir transformatör üzerinden beslenen üç fazlı tam dalga kontrolsüz bir doğrultucunun on dokuzuncu harmonik frekansına kadar şebeke tarafındaki harmonikli akım üçgen bağlı primer devre için hat akımı verilmiş bize arkadaşlar. Şimdi diyor ki bana üçgen sargının bağlandığı baranın faz arası gerilim etkin değeri on bir kilovolt, şebeke frekansı elli hertz olarak verilmiştir. Aynı baraya, baraya faz başına değerleri L ve R olan bir yük, yine bu baraya kompansasyon amacıyla yıldız bağlı değeri olan C değeri verilmiş. on bir kilovoltluk bara ise ulusal şebeke sekiz yüz K V A gücünde yüz otuz iki on bir kilovolt çevirme oranlı, empedansı ise Z T birim olan bir transformatör üzerinden bağlanmıştır. Bu transformatörün primer tarafındaki yüz otuz iki kilovolt sisteme ilişkin kısa devre empedansı verilmiş ve baz güç verilmiş. Sisteme ve harmonikle ilişkin eşdeğer devreleri çizerek sistemin çeşitli noktalarındaki harmonikle ilişkin akım ve gerilim genlik değerlerinin on dokuzuncu harmoniğe kadar bulunur. Arkadaşlar bu problem e, bizim küçük çaplı, küçük çaplı e, sistemlerde harmoniklerin bulunması ilişkin bir e, yol haritası olabilir. Ama tekrar söylüyorum, küçük çaplı sistemlerden bahsediyorum arkadaşlar. Enterkonnekte sistem büyüdükçe hesaplamaları bu yöntemle yapamazsınız. Dolayısıyla biz size e, ilerleyen haftalarda işte yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci, on ikinci haftalarda bu işlerin enterkonnekte sistemde nasıl yapılacağını anlattık. Dolayısıyla arkadaşlar bu bahsettiğim örnek ancak küçük çaplı e, sistemlerde uygulanabilir. Büyük çaplı enterkonnekte sistemlerde bu da uyguladığımız yöntemi yapamazsınız. Çünkü işin altından kalkamazsınız hesap olarak. Şimdi arkadaşlar bakın. Önce ben bir takım e, bazı değerleri buluyorum. Çünkü bütün sistemi birim değere çevirmek istiyorum arkadaşlar. Bunları yapmışım. Bunları zaten siz diğer derslerinizden biliyorsunuz. Benim söyleyeceğim şey şu arkadaşlar bakın. Az önce tanımlı olan sistemin, e, soruda belirtilen sistemin, bakın şuraya elli hertz eşdeğer şemasını çizmişim. Gördünüz mü arkadaşlar? elli hertz. Bu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Normal şebekeniz bağlı, işte trafonuz burada, değil mi? Kompansasyon kapasiteniz burada, yükünüz burada, değil mi arkadaşlar? Nonlinear, burası nonlinear yük. Zaten harmonik kaynağı da bu. Eğer bu nonlinear yük olmasaydı bu sistemde harmonik olmayacaktı. Yani burası şu anda ne bakıyor arkadaşlar? Ne basıyor? Sisteme harmonik basıyor değil mi? Bu tarafa doğru. elli hertz'i çekiyor. elli hertz'in bir kısmını bozuyor. Geri kalanları bozduklarını şebekeye diğer frekanslarda, elli hertz'in dışındaki frekanslarda basıyor arkadaşlar. Şimdi bakın elli hertz gösteriminde tek kaynağımız ne arkadaşlar?
Şebekede mesela bir transformatör bağlı ya şebekeye. Transformatörün primerine bir şebeke bağlamışım. Şebekeden sistemi besliyorum değil mi? elli hertz gösterimi bu. Sizin normal lisans eğitiminde görmüş olduğunuz mantığa göre elli hertz gösterimini yaptım. Şimdi bakın arkadaşlar. Diğer harmonik eşdeğerlerine bakar mısınız? Bakın. Yani sistemde hangi harmonikler var? Diyelim ki beşinci harmonik vardı. beşinci harmonik, yedinci harmonik. Her biri için arkadaşlar bu eşdeğer devre aynen kalacak. Yalnızca harmonik numarası değişecek burada. Bakın şu görmüş olduğunuz kaynak artık yok. Gördünüz mü arkadaşlar? Yok. Bakın. Burada öyle bir şey yok. Gördünüz mü? Peki bu tarafta kaynak var mı? Bak buraya kaynak geldi. Neden? Çünkü nonlinear yük arkadaşlar kaynak. Ne kaynağı? Harmonik kaynağı değil mi? O halde şu görmüş olduğumuz eşdeğer devre arkadaşlar size soruda verilmiş olan, soruda verilmiş olan tüm harmonikler için tek tek kuracaksınız. Bakın anharmoniği kurmayacağız. Anharmonik şu görmüş olduğunuz kaynak için arkadaşlar, şu kaynak için bu devreyi kullanıyorsunuz. Bakın bu devreyi kullanıyorsunuz. Şunu. Bunu kullanıyorsunuz değil mi? Bu. Tamam, burada sıkıntı yok. elli hertz için bunu kullanacaksınız. Evet. Bu, bu devre arkadaşlar. elli hertz için. Tamam mı? Evet. Eğer bunun dışındaki diğer harmoniklerde arkadaşlar, yani ne var burada? beşinci harmonik var değil mi? on birinci harmonik, yedinci harmonik var, on birinci harmonik var, on üçüncü harmonik var, on yedinci harmonik var ve on dokuzuncu harmonik var. Diğerleri var ama kesmiş onu. O halde arkadaşlar burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane harmonik var. Ana harmonik dışında. O arkadaşlar şu görmüş olduğunuz devreyi altı kere kuracaksınız. altı kere. Tamam mı? altı kere kuracaksınız bunu. Tamam mı? altı kere bu devreyi. Komple. Ne değişecek? Her birinde, her bir devrede burası beyaz olanlar direnç e, harmonikten bağımsız olduğu için değeri aynı kalacak. Değeri aynı kalacak. Değil mi arkadaşlar? Değeri aynı kalacak. Fakat şu görmüş olduğumuz kapasite, şu görmüş olduğumuz bobin, şu görmüş olduğumuz bobin her bir harmonik için yeniden hesaplanacak arkadaşlar. Buradaki kaynağımızın akım kaynağının değeri belli mi? Belli. Yani şu değeri biliyoruz değil mi? Size müşteri bana bunu vermiş değil mi? O halde arkadaşlar bütün bu akımı bildiğiniz elektrik devresinde bildiğiniz formüllerle akım bölücü formülüyle böleceksiniz. Burada Kirchhoff akım yasası, Kirchhoff gerilim yasası ve diğer bildiğiniz çözüm yöntemlerini uygulayacaksınız. Hangi için? Bahsettiğim anharmonik dışındaki her bir harmonik için ayrı ayrı. Toplam arkadaşlar anharmonik için bu devrede çalışacaksınız. Diğer harmonik için bu devrede çalışacaksınız ve ve size kitabınızda anlatmış olduğum bütün harmonikler için tek tek değerleri bulacaksınız. Bakın formüllerini vermiş arkadaşlar. Bu, bu n yerine üç yazın, bu, bu çıkar. Ee, n yerine üç yazın, I C kapasitesinin akımı çıkar. beş yazın, beş için çıkar. Dolayısıyla şu görmüş olduğumuz formüller her bir harmonik için geçerlidir. N yerine ilgili harmonikleri yazacaksınız, o kadar arkadaşlar. Ve ve e, bu yukarıda bahsetmiş olduğum empedanslarını da harmoniye göre yazmışım. Dikkat edin. N, N yerine üç yazarsanız arkadaşlar İlk, üçüncü harmoniye ait bilgisini. Bakın burada N yok burada. Niye, ne demiştim? Ne demiştim az önce ben size? Direnç harmonikten bağımsız demiştim. O halde bunlar N'e bağlı değil ama bakın empedans kısmı yani J kısmı N'e bağlı arkadaşlar. Bunların da tek tek değerlerini vermişim ben size. Bakın N'e bağlı değer gördüğünüz gibi arkadaşlar. N'e bağlı değer, N'e bağlı değer, N'e bağlı değer. üç için başka, beş için başka arkadaşlar. Bütün bulduğunuz değeri yukarıdaki devrede her harmonik için yerine koyacaksınız sevgili arkadaşlar. Değil mi? Bunların hepsini bakın bulmuşum ben size. bir, üç, beş, yedi ve bunlar arkadaşlar hepsini tablo yapmışım bakın. Tablo yedi dörtte. Bu ne diyor? Birinci harmonikte I G değeri arkadaşlar. Beşinci harmonikte I G değeri. Efendime söyleyeyim. Ee, birinci harmonikte I C değeri. Şimdi arkadaşlar dikkatini çeken bir şey var. Dikkat edin. Bakın. Tüm sistemin birinci harmonik akım değeri kaç? Arkadaşlar yedi elli beş amper değil mi? Bir de şuraya bakın arkadaşlar. on sekiz nokta yirmi üç. Nerede? on üçüncü harmonikte. Ne demek arkadaşlar bu? on üçüncü harmonik akımı ana harmoniğin yaklaşık iki katından da büyük. Gördünüz mü arkadaşlar? İki katından da büyük. Doğru mu? Heh. Bu da ne demek? Ne var arkadaşlar burada? Heh. Düşünün bakalım. Sistemi bozucu etki var mı? Var. Siz buna göre tedbir almanız gerekmez mi? Gerekir. Siz ana harmoniye göre kablo seçseydiniz şu anda kablo yanmış mıydı? Yanmıştı. Değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde arkadaşlar kapasiteye bakalım. Kapasitenin ana harmonik gerilim kaç? doksan üç volt. Doğru mu? Peki on üçüncü harmonik kaç arkadaşlar? iki bin sekiz yüz altmış sekiz volt arkadaşlar. Bu sistemi mahveder. on birinci harmonik iki yüz doksan üç volt arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Aynı şekilde sistemin gerilimi bakın ana harmonikte yirmi üç beş fakat e, birinci harmonik yirmi dokuz nokta elli yedi voltken on birinci harmonik yetmiş üç nokta kırk iki. Yani siz yalnızca ana harmoniye bakarak izolasyon seviyesini belirlerseniz gerilimlerde arkadaşlar e, kablonuz yan, e, izolasyonu gitti. Değil mi? İzolasyon seviyesi çöktü ve dolayısıyla kablonuz artık iletken hale geldi. Eğer ona gün ana harmoniye dönük kablo kesiti belirlemişseniz, bu da arkadaşlar bu kablo kesiti, bu kablo da yandı. Çünkü çok daha yüksek akımlar içinden geçiyor. Dolayısıyla arkadaşlar harmonik analizinde çok önemli bilgiler var. Bu bilgilere uymazsanız ciddi olarak e, piyasada zarar görürsünüz. Biliyorsunuz özellikle güç sistemlerinde cihazlar oldukça pahalı sevgili arkadaşlar. Bu cihazları korumamız gerekiyor. Ben harmonik güç akışı dersinde piyasadan gelen birçok abiniz, ablanızla ders yaptım. Onlar bu dersten sonra cihazlarının için yandığını anladılar. Çünkü harmonikle ilgili bilgiler olmadığı için nasıl çözeceklerini bilmiyorlar. Problem kaynağı da, kaynağını da bilmiyorlar. Dolayısıyla bu konu önemli. Arkadaşlar bir sonraki derste e, anlattığımız yerden e, devam edeceğiz konuya.